Herkese merhaba. Şimdi ikinci iş bulmaya çalışacağım. Daha doğrusu bakacağım. Şimdi şu kenarda biraz durayım, anlatayım size ne yapmaya çalıştığımı. Şurada durayım. Ön fren bu arada çalıştıracağım sadece de. Sıkacağım pardon. Aynen ha şimdi. Bugün ikinci hafta yeni başladı. Bugün pazartesi. Hafiften de yağmur yağıyor. Neyse şu an bakmamın nedeni, daha sonrasına bakmamamın nedeni, yani daha uzatmam. Çünkü şu an bu duruma alışmaya başladım. Sabahtan akşama kadar falan vesile. Sabahtan akşama kadar evde oturmaya alışmaya başladım. Sanki ikinci iş bulmak istemeyesim geliyor. Ondan dolayı da şu an ikinci iş soracağım. Şimdi ilk defa bunu yapacağım için en başlarda büyük ihtimal acemilik çekeceğim. Saçma sapan sorular soracağım, yani hiçbir şey anlamayacağım. Food runner ve busser'lık bakıyorum. Busser'lıkta ama şey durum varmış. İşte ne onun ismi? İşte bir hani mutfak için busser varmış. Yani arka tarafta aşçının yanında çalışanlar varmış. Bir de yani önde busser olan varmış. Food runner desem acaba direkt şey mi yapar? Ben bir en baş food runner diyeceğim büyük ihtimalle birkaç kere. Hepsi yok yok derse busser da eklerim belki. Bu şekilde belki girmeden önce şehri konuşurum. En başta karşı taraftaki yerlere gideceğim, bakacağım. Bu önümde de bir tane şey var. Onlar dolu, diğer taraflar daha boştur diye. Umarım doğru şekilde sorarım ve daha doğru şekilde anlarım. Sonrasında görüşürüz. Şimdi bu lokantanın olduğum bölgeye geldim. Burada bir arkadaş, Enes arkadaşım burada zamanında burasıydı galiba. Bir bulaşıkçı işe almış, sonrasında gelememiş, korona çıkmıştı, gelememişti. Neyse oraya geldim yani, o bölgedeyim. Şimdi bisikleti buraya bıraktım. Etraf bu şekilde. Buradan etrafta sağda solda hediyelik eşyalar ve lokanta. Mesela burada go-kartçı var. İşte burada lokanta var. Şimdi ben bunları şey yapmazsam, utanmazsam mı diyeyim. Biraz çünkü çekingenlik var şu an, niyeyse bilmiyorum. Soracağım. İşte bir yerden başlamam gerekiyor. Şu en sağ, şuradan başlayarak, şuradan başlayayım. Aynen şuradan başlayayım dedim. Artık oradan başlayayım. Sol taraftan başlayasım geldi şimdi de. Neyse şuradan başlayarak bir sorayım. Diyeceğim yani demek istediğim daha doğrusu şu. Merhaba, ben J1 öğrencisiyim. İkinci iş için bakıyorum.
Şey var mı? Sen söyle. Hani işe alım yapıyor musunuz? Bunu soracağım. Sormak istediğim şey bu. Bakayım ne soracağım bilmiyorum. Şimdi buradan çıktım. Şu şekilde göstereyim. Adam dedi ki, yani son dediğini anlayamadım daha doğrusu. Dedi ki işte dedim var mı? Dedi işte bu hiring yapan adam bize şu an bugün yok, yarın gelecek dedi. Dedim dedi ama dedi numaranı alayım bir bakacağım dedi. Dedim ne hangi pozisyonlar var dedim. İşte dedi ki ya dishwasher'lık ya da işte busser'lık dedi. Dedim busser'lıkta hani ne demek istiyorsun? Busser'lık tam olarak ne oluyor? Dedim dedi ki ya help da işte dishwasher falan filan dedi. İşte şeyleri temizler falan filan dedi. Dedim hani ben dedim şey için bakıyorum. Food runner olarak bakıyorum. Hani varsa dedim hani o daha iyi olur dedim. Dedim sormam lazım dedi. İşte her zamanki gibi sormam lazım. Aynı muhabbet. Eğer varsa dedi seni arayacağım dedi. Yanında food runner diye şey yazdım. Yanlış yazdım zaten. Food run er yazdım. Dedim doğru bu şekilde mi yazdım? Emin olamadım dedim. Dedi ki benim bildiğim kadarıyla bir tane daha ne olması gerekiyor dedi. Dedim hani dedim beni çok fazla scam numara arıyor. Bir kartınız var mı dedim. Bana bunu verdi. Ha, %10 da şey varmış. Neyse kullanırız. Şimdi nereden devam edelim? Şuradan devam edelim. Burada geri daha dönemeyiz. Sonra ondan baştan tekrar döneriz. Şimdi bu telefonu bıraktım buna. Food runner olarak bu şekilde şu an devam ediyoruz. Şimdi şu yerlere sor, bir yer daha sordum. Pizzacıya hani burada aslında 3-4 yere sordum. Bir tanesi dedi ki birkaç hafta sonra gel dedi. Bir tanesi dedi ki işte zaten bir tanesi kapalıydı. Diğeri bir tane e-mail verdi. İlk buraya yazdı, siktir çekti herhalde yani. Hiç uğraşmamak için e-mail yazdırdı. Zaten pizzacı da işte çok şey yapmak istemiyordum. Bu bakayım şu sağ taraftaki yer ne diyecek? Yarın gel şey var mı dedi. Yani şimdi bizim oradaki şeycilere soracağım. Var mı yok mu diye. Bakın burada da go kart yeri var, ne güzel. Ama çok küçükmüş burası da. Bu şekilde. Dostlar selam. Şimdi iş arama şeyini bitirdim. Daha doğrusu tam bitirmedim de. Şimdi ne yaptım ben size teker teker anlatacağım. Şu sallandığı için kusura bakmayın. Birazdan daha sessiz bir yere doğru gideceğim. Bir yola çıkacağım yani. Burada şu an tam iş yerinin önündeyim. Şöyle göstereyim. Gösterebildim mi bilmiyorum. Evet, geçtik. Şimdi ne yaptım? En başta dediğim gibi go kart bölümünün yanındaki şeye gittim. Ne onun ismi? Zaten size çektim. Heh. Restoranta gitmiş. Bak bana yola çıkıyorum ya. Restoranta gittim. Adam dedi ki biz dedi bulaşıkçı ve şey arıyoruz.
Bus, ne yapalım? Busser, busser aynen. Busser arıyoruz dedi. Şimdi busser dedim ki busser ne demek kardeş? Busser dedi ki arka diş bu yapı ne dış yapıcısı ya. Var ya işte tabakları temizleme. Herhalde bu basit tabak yani böyle yemek varsa o yemekleri artıklarını çöpe atma gibi gibi işleri yaptırıyorlar galiba. Şundan doğru geçeyim ya. Ha, böyle basit basit işleri yaptırıyorlar. Ondan sonra ha, o neyse o ikisi var dedim. Ben onlar olmak istemiyorum dedim. Yani direkt o şekilde söylemiyorum tabii bu arada. Ben olmak istemiyorum. Hani dedim ben şey olmak istiyorum. Food runner. Tamam dedi, yaz isim dedi, bir bakalım dedi. Çünkü hiring yapan adam dedi burada değil dedi. Biz geçelim diye. Ben niye bekliyorsam bilmiyorum. Geç. Beklesinler ama. Dedi ki hiring yapan adam burada değil. Ondan dolayı dedi ya sen dedi telefonun ismini bırak dedi. Ben yarın yok ben arayacağım dedi. Yani o seni arar dedi. Ben yanında da dedi şey yaz. Food runner olarak iş hani bakıyor diye yaz dedi. Yazdım. Aklıma ne kadar ver sor şey sormam gerekti aklıma gelmedi. Ne kadar verir ne kadar vermez vesaire. Ki en önemli şey o. Onu da ben şeyde aklıma geldi. Hani şeyde sorarım. Yani ismi. Allah çok sallanıyor. Şeyde sorarım. Hani aradığı zaman sorarım diye sormadım da. Neyse sonrasında gittim bir tane neresinde kalıyor? Biraz karşısına doğru Meksikan restoranı vardı. Gittim Meksikan restoranına, dedim böyle böyle işte arıyor musunuz? Aramıyoruz dedi. Yani daha doğrusu ne zaman nerede çalışıyorsun? Food Line'da mı çalışıyorsun dedi. Dedim evet, Food Line'da çalışıyorum. İşte dedi ne zaman çalışıyorsun? Yani kaçla kaç arasında çalışıyorsun dedi Food Line'da. Dedim 6 ile 11. 11 ne 11 ya? 6 ile 6 ile 2 benim durdum. 6 ile 2 arasında çalışıyorum. Çok sallanacak. Evet. 6 ile 2 arasında çalışıyorum dedim. Sonra dedi ki ben dedi aramıyorum dedi sabah saatinde çalışan dedi. Görüşmek üzere. Dedim Allah'a emanet. Daha sonrasında pizzacıya girdim. İstemiyor istemiyor. Yani pizza çalışmak istemiyorum çünkü büyük bir ihtimalle arkada çalıştıracaklar. Yani ben de arkada çalışmak istemiyorum. Bilmiyorum, belki daha eğlenceli olur, olmaz, bir fikrim yok. Ama arkada çalışmak istemediğim için gittim dedim ki, hayır daha bir şey demedim ama. Dedim ki işte işçi arıyor musunuz? Adam dedi biraz bekle. İşini bitirdi. Daha sonrasında dedi ki işte arkadaki artık büyük ihtimalle bunlar arkadaki çalışanlar işin sahibiydi. Öndeki bir tane siyah bir arkada kardeş vardı. Arkadaki şeyi sordu. Dedi ki mailini ver. Şey mailini yani iş yerinin mailini oraya mail atsın. Ben de o şekilde mailini aldım adamın.
İşte Gain Pizza. Yok. Gain Slice Pizza mı? Öyle bir şey. Arkaya doğru, içeri doğru kalıyor yani. Bayağı içeride kalıyor. O bölgenin. Daha sonrasında oradan çıktım. Nereye gittim? Benim de. Nereye gittim ben? Bak. Hayda. Ha, neyse. Bir yere daha gittim. Ha. Oradan çıktım, ben direkt şeye gittim yani. Bu Upside Restoran var. Güzel bir restoran böyle balkon tarzında teras şeklinde yapılmış. Hem breakfastçı hem şey akşam yemeği de veriyorlarmış. Onu şu az önce öğrendim. Arkadaş söyledi Emir. Sağ olasın. Onlar bugün kapalıymış. Ona yarın gideceğim. Ondan sonrasında bizim Food Line tarafına geçtim. Şimdi köprüye giriyoruz kaza yaptığım yere. Her zamanki gibi. Orada yine bir değişik sürüyorum ya. Neyse. Az daha ileri geliyor sandım, aklım çıktı. Dedi ki ne dedi ya? En başta gittim şeye baktım. Bu bizim bu hamburger yediğim yer vardı. Çok güzel bir hamburger var. Bayağı da şey 12 dolara, normalde 10 dolarmış. 12 dolar yapmışlar artık bu şey haftasının yoğunluğundan dolayı mı artık bu hafta için mi 12 dolar yaptılar bilmiyorum. Ot kokuyor. 12 dolara bayağı büyük patates, bayağı büyük yani bizim Burger King, McDonald's'ın büyük boyunun iki katı büyüklüğünde. Şey patates ve işte hemen hemen Big Mac'ten biraz daha büyük olan bir hamburger 12 dolardı. Onu bir deneyeyim dedim. Onu yediğim yer kapalıydı bugün. 3'e kadar açıkmış bugün ve yarın. Yarın da eğer erken çıkabilirsem, normalde salı günü boştu. Ama şey gitmek istediğim için, daha doğrusu şey ismi yazdırdığım için eğer gidebilirsem cumartesi günü şey gideceğim işte. Ne onun ismi? Bu değişik bir şey var. Tema park. Oraya götürecekler. Daha sonrasında yani neyse işte oraya baktım. Orada yok, kapalıydı. Sonrasında bir tane Meksikan şeyi vardı. Oraya girecektim. Ters kapıdan girmişim. Ondan da hiç şey yapmadım. Telefonla zaten şey yapın diyordu. Telefonla ya mesaj atın ya da arayın diyordu. Mesaj atarım ona. Bir tane de şey vardı. Hemen yanında böyle bar ve Meksikan restoranı gibi böyle güzel bir şey vardı. Oraya sordum. Dedi ki işte kız vardı bir tane orada. O çalışan. Dedi ki ben bilmiyorum dedi şey alıp almadığımızı. Hiring yapıp yapmadığımızı. Ama dedi sormam lazım. Senin bir iletişim bilgini alabilir miyim? Numaramı istedi yani. Kısadan anlayacağınız. Hep bahane bunlar. Neyse.
Dedim verdim. Dedim ne kadar veriyorlar? Daha doğrusu direkt o şekilde söylemiyorum bu arada. Hani Kürt İngilizcesiyle anlatmaya çalışıyorum işte. Salary malary bir şeyler. O diyor payment dedim ben. Ne alakaysa payment. Şey ödeme. Yani ücret diyeceğim ödeme dedim. Her neyse. Dedi ki işte önde çalışırsan 17 civarında, arkada çalışırsan işte 12, bir şey yaparsan 12 dedi, bir şey yaparsan 14 dedi. Dedi bir şeyler. Onu bir daha sorarım olmadı. Eğer ararsa o da. Numaramı ismimi yazdım da arayacak mı aramayacak mı bilmiyorum yani. Bir de bunlardan ben derdimi anlatamadım herhalde. Kart isteyecektim de kart vizit yani. Kart mı diyorlar artık ona? Kart vizit mi diyorlar bilmiyorum. Bunlardan kart vizit bir şey isteyecektim. Beni mi anlamadı? Ben mi kendimi anlatamadım bilmiyorum. Bir şeyler söyledi. Sonrasında işte dedim beni scam numara çok fazla alıyor. Scam numara. Scam değil arkadaşlar. Dedim şu numara çok fazla arıyor. Hani sinir olup olmadığınızı ilk adama anlattım bak. Bu ilk olan şeye restorana gittim anlattım. Veya o beni anladı. Ona arasında kararsızım. Yani ben mi kendimi anlatabildim? O beni anlayabildi. Orada çok şey değilim. Emin değilim. Ama anladı yani. Ya ulan ne olmuş? Aa, evi yıkıyorlar. Aa, en sevdiğim şey. Bakın evi yeniliyorlar. Evet. Güzel olur. İzlenir biraz. Aa, bugün şeyin işi boş mu? Neyse. Bak bunu babam dedi ki neyse sürekli söyleme dedi. Buradan da selam olsun krala. Sürekli neyse söylüyor diyorum. Söylüyorum. Diyorum. Kaçlar bu önde. Ha yani bu kadar işte ya. Eve geldim orada. Kaç? 9 dakikada gelmişim. 26.56. Şifrem burada 2656. Çalmak isteyen arkadaşlara selam olsun. Buradan 2656 yapıp bisikletimi alabilirsiniz. 2656. Çek aynen. Ya bu şekilde işte ya. En başta gitmek istemiyordum ama yani ben sürekli kendimi kasarak hayatımı devam eden, stres içerisinde devam eden bir, yani boş stres aslında, bu stres değil. Yani tabii her zaman boş stres değil. Neyse, her zamanki dediğim gibi bir insanım. Ondan dolayı da her zamanki gibi stres yaptım. Halbuki neyin stresini yapıyorsun? Sen kimsin ki yani? Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim ama odamdaki mutfaktan buraya kadar yürüyerek çaba gösteren patatesi göstermeden kapatmak istemedim. Patates de size selam söylüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.